Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 15'in çözümlerini birlikte yapmaya çalışacağız. Süreç izleme testi 2'nin devamı bu sayfa. Hemen bakalım 6. sorumuzda bize ne diyor? 0 ile 50 arasında 5'in katı olan kaç doğal sayı vardır diye sormuş. Ben önce bir 5'in katlarını bir yazmaya başlayayım. 5'in bir katı kendisi zaten. Sonra 5 ekledim 10. 5 ekledim 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 şeklinde devam edecek. Ama bana neyi soruyordu? 0 ile 50 arasında olanları soruyor. Arasında diyor bakın. 50 de dahil değil. Ona da dikkat edeceğiz. O halde bu aralıkta olanlar hangileri? 5 var. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 ve 45 olacak. O halde kaç tane sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayımız 0 ile 50 arasındadır diyebiliriz. 7. sorumuza bakalım bize ne diyor? Süt paketi dolu kolilerin birinde 18 paket süt olduğu bilinmektedir. Her biri eşit sayıda paket içeren bu kolilerde toplamda 200'den fazla sayıda süt paketi varsa en az kaç paket vardır diye sorulmuş. Aslında her bir pakette de 18 paket var ya. Bize bu soru şunu soruyor. 18'in 200'den büyük en küçük katı hangisidir? Ya da kaçtır diye soruyor. Bir iki türlü çözebiliriz. Bir 18'in katlarını yazmaya başlarız. 200'ü geçen, 200'den büyük en küçük katı hangisi ise onu bulabiliriz. Veya seçenekleri en azdan en çoka doğru gidecek şekilde, çünkü en azını soruyor ya bize. Ayrı ayrı 18'e böleriz. Hangisi 18'in katıysa, en küçük katıysa oradan da yola çıkabiliriz. Artık duruma göre. Şimdi 18'in katlarını yazmaya başlayalım bakalım. 18'in bir katı kendisi, 2 katı 36, 3 katı 54, 4 katı 72, 5 katı 90, 6 katı 108. Hep 18 18 ekleyerek devam edebiliriz. 126, 144, devam edelim. 162, bir 18 daha eklersek. Bir 18 daha eklersek 180. Hala 200'den fazla değiliz bakın. Bir 18 daha eklersek 198. Bir 18 daha eklersek 216 dediğim anda durdum. Çünkü 200'ü geçtim. Geçtikten sonraki ilk karşılaştığım katta bu oldu. O halde en az 216 paket vardır diyebiliriz. 8. sorumuza bakalım. Bize ne diyor? Meltem hafta içi her gün günde 3 test çözmektedir. Niye dikkat ediyoruz? Bakın hafta içi çözüyor ve her gün çözüyor. Hafta sonları dahil değil ve 3 test çözüyor bir günde. Devam edelim. Her testte eşit sayıda soru olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Meltem'in hafta içi çözdüğü toplam soru sayısı olabilir diye sorulmuş. Hafta içi zaten bizim 5 günümüz var. Onları bir yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerimiz var. Her günde de 3 test çözüyor bakın. 3 test pazartesi, 3 test salı, 3 test çarşamba, 3 test perşembe ve 3 test de cuma çözüyor. Toplamda hafta içi kaç tane test çözüyor bakın. 3, 6, 9, 12, 15 test çözüyor. 15 test çözüyor ve her bir testte de eşit sayıda soru var. Şimdi her bir testte bir soru olsa 15 çarpı 1'den toplamda 15 soru çözmüş olur. Her bir testte 2 soru olsa 15 çarpı 2'den 30 soru çözmüş olur. Şeklinde devam edecek. Yani çözdüğü toplam soru sayısı kesinlikle 15'in bir katı olmalıdır. 15'in bir katı olacak. Çözülen soru sayısı 15'in bir katı olacak. Bunu vurgulayalım. O halde seçeneklerden hangisi 15'in katıysa cevabımız o olacak. Şimdi 66 15'in bir katı değil. 100 de 15'in bir katı değil. Ama bakın 120 15'in 8 katı. Çünkü 15 8 ile çarparsak sonucu 120 bulmuş oluruz. Bu olur. 130 da 15'in bir katı değil. O halde doğru cevabımız C seçeneği olmalıydı. Bu da gerçekten güzel sorulardan, öğretici sorulardan, zenginleştirici sorulardan biri olmuştur diyebiliriz.
Gelelim 9. sorumuzun çözümüne bir bakalım. Ne diyormuş? Yükseklikleri 3 cm ve 10 cm olan kendi içerisinde özdeş, kendi içinde özdeş ne demek? Yani kırmızıların bir dikdörtgen belirtiyor. Kısa kenarı 10 santim. O zaman buradaki bütün kırmızı yapbozların, blokların kısa kenarı 10 santimetre demek. Aynı şekilde turuncu bloklarında bir kenarı 3 santimetre demek. Bunlar birleştirilerek, kullanılarak bir kule oluşturulmuş. Buna göre kulenin yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yine ilerleyen yıllarda bu sorulara benzer, bunun üstüne eklenecek tabii. Biraz daha üst düzey halini göreceksiniz muhakkak. Ama onun altyapısına atmamız açısından yine güzel sorulardan biri olmuş. Şimdi, madem kırmızıların bir kısa kenarı 10 cm, turuncuların da bir kısa kenarı 3 cm. Bunları bir yazalım. Tekrar 10, tekrar 3. Tekrar 10, tekrar 3. Şimdi örüntüyü yakalamaya çalışıyoruz. Tekrar eden durumlar hangileri? Sonuçta bir kırmızı bir turuncu gidiyor. Bir kırmızıyla bir turuncunun bakın toplam uzunluğu, toplam yüksekliği bakın 13 santimetre değil mi? 10 santimetre kırmızı, 3 santimetre turuncu. Yine devam edelim. Burada da aynı durum tekrar etmiyor mu? Bir 10 bir 3 daha gidiyor. Yine 13 santimetre burası. Sonra bir 10 bir 3 daha gidiyor bakın. Bir 13 santimetre de burası. En sonda da yine nasıl tamamlanıyor? Bir 10, bir 3 olarak tamamlanıyor. 13 santimetre de burası. O halde toplam yüksekliği soruyor. Yani şuranın toplam yüksekliği soruluyor bana. Bu kulenin yüksekliği soruluyor. Bu kulenin yüksekliği o zaman hep 13 13 üstüne ekleyerek gidiliyor. Yani aslında bu yükseklik 13'ün bir katıdır diyebilir miyiz? Pek tabii ki diyebiliriz. Yani bu yükseklik 13 de olabilirdi. Veya 2 katı 26 veya 3 katı 39 veya 4 katı 52 veya 5 katı 65 şeklinde devam edecek. Bu 13'e bölünebilen bir sayı yani bu yükseklik. Yani 13'ün katı olan bir sayı. Zaten bulduk bakın. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıydı diyebiliriz. Neden olabilir demiş, ona da bakalım. Neden olabilir demiş. İyi de 65 de olabilirdi. Bundan sonrakiler de olabilir. Yani bir 13 daha eklersem 78 de olabilir. Bir 13 daha eklersem 91 de olabilir şeklinde devam eder. Yani 13'ün bir katı olsun da hangisi olursa olsun 13 de olabilirdi. 26, 39, 52 de olabilirdi. O yüzden de olabilir demiştir. Bunu da böylelikle açıklayabiliriz. Evet, devam edelim. 10. sorumuzla. Sanırım bu sayfadaki son soru. Evet. Üzerinde bir doğal sayı yazan 4 kart ve 2 torba görselde verilmiş. Bu kartlardan 5'in katı olanlar sarı torbaya. 5'in katı olanlar sarı torbaya.
6'nın katı olanlar da mavi torbaya konulacak. Şimdi ben 5'in katı olanlara bir bakayım. 45 5'in 9 katı değil mi? 5 çarpı 9 45. Dolayısıyla bu sarı torbaya gidecek. 45'e eledik. 36 5'in katı değil. 80 bakın 5'in 16 katı. Dolayısıyla bu da sarı torbaya gidecek. Bu da gitti. 98 5'in katı değil. Soru işaretindeki sayıyı bilmiyoruz. 6'nın katı olanlar da mavi torbaya gidiyormuş. 6'nın katı olanlar mavi torbaya konulacakmış. Bakalım. Zaten 45 ile 80 gitmişti. 36 6'nın 6 katı bakın. Demek ki bu mavi torbaya gidecek. 98 6'nın bir katı değil. Dolayısıyla bu iki torbaya da gitmeyecek. Bunu da direkt eleyelim bu yüzden. Peki soru işaretini bilmiyoruz hala oradaki sayıyı. Kartlar torbaya konulduğunda sarı ve mavi torbadaki kart sayısı eşit olduğuna göre gri kartın üzerindeki sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada iki tane kart var. Burada şu anda bir tane kart var. Demek ki soru işaretindeki sayı kesinlikle 6'nın bir katı olan sayı olmalıdır diyebiliriz. Şimdi seçeneklerde 6'nın katı olan bir sayıyı arayacağız o zaman. 42'ye bakalım. 6'nın 7 katı 42 bakın. Bu olabilir. 76'nın bir katı değil. 106'nın bir katı değil. 105 de 6'nın bir katı değil. O halde doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır diyebiliriz. Evet. Bu sayfanın çözümlerinin de sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.